Evet, benim doğum günümle ilgili büyük bir kafa karışıklığı var. Çünkü benim annemin de kafası karışmıştı. Ben yıllarca doğum günümü 12 Aralık'ta kutladım. Çünkü 12 Aralık zannediyordum. Sonra anneannem bir gün dedi ki kızım siz yanlış kutluyorsunuz. Bu arada yani 20 küsur yaşında dedi anneannem bunu. Senin doğum günün 11 Aralık dedi. Sonra annem benim doğum belgemi buldu. Ben 11 Aralık'ta doğmuşum. Tabii yıllarca 12 Aralık diye kutladığım için <laughs> hala kendim <laughs> 11 diyorum. Bazen 12'si diyorum. Aslında iyi oluyor. İki günde de doğum günümü kutluyorum. Kafa karışıklığı olmuş ama gerçekte 11'inde doğdum. Yıllarca 12'sinde kutladım. Artık hem 11'inde hem 12'sinde kutluyorum. Evet, benim doğum günümle ilgili büyük bir kafa karışıklığı var. Çünkü benim annemin de kafası karışmıştı. Ben yıllarca doğum günümü 12 Aralık'ta kutladım. Çünkü 12 Aralık zannediyordum. Sonra anneannem bir gün dedi ki kızım siz yanlış kutluyorsunuz. Bu arada yani 20 küsur yaşında dedi anneannem bunu. Senin doğum günün 11 Aralık dedi. Sonra annem benim doğum belgemi buldu. Ben 11 Aralık'ta doğmuşum. Tabii yıllarca 12 Aralık diye kutladığım için <laughs> hala kendim <laughs> 11 diyorum. Bazen 12'si diyorum. Aslında iyi oluyor. İki günde de doğum günümü kutluyorum. Kafa karışıklığı olmuş ama gerçekte 11'inde doğdum. Yıllarca 12'sinde kutladım. Artık hem 11'inde hem 12'sinde kutluyorum.